Yüzüm karanlıkta kalmasın diye. Bu stüdyomuz dediğimiz zaman millet işte büyük paralar harcandı falan zannediyor. Bizim evden e, söz ediyoruz. Zaten e, paralar harcanacak bir tablomuz da yok. Malum vergiciler e, hiçbir günahımız olmadığı halde altmış bin lira, e, iki milyon lira e, borcunuz var deyip e, altmış bin lira, elli bin lira bir ceza yazar hale geldiler. Böyle bir manyak durumla karşı karşıya devam ettik. Bugün biraz merhabalaşacağız. Çünkü kaç zamandır bunu yapmamıştık. Çünkü bizim kanalımızın bu e, merhabalaşma geleneğini tamamen ortadan kaldırmak isteyenler de oldu. Kısacık da olsa bunu yapmak istiyorum. E, ve bizim iktisadi kaynaklarımıza dair kuşku duyanlara yönelik de e, bizim iktisadi kaynağımızın sadece izlenmemiz ve ayrıca da dostlarımızdan gelen destek olduğunu da tekrar anımsatmak istiyorum. E, buranın bağımsızlığını, buranın e, kendi e, iradesini kendi yaratan bir yapı olduğunun altını çizmek isterim. E, bu görüntü fena bir görüntü olmadı. Burası da iyi. Yeni kütüphane benim arkadaki resimleri de oraya koyduk. Bu gördüğünüz e, hemen benim e, sol sağımdaki e, resim benim çok e, sevdiğim bir arkadaşım ressam Özlem Erenus'un resmi. Erenus e, soyadı size Bilgesu Erenus'tan da e, mutlaka aklınıza gelecektir. Bilgesu Erenus'un e, gelini, laftan çok hoşlanmıyorum ama aynı zamanda yani Erenus soyadı boşuna değil, hak, hakiki bir Erenus, onu söyleyeyim. E, Ali Erenus'un eşi, o da değerli bir müzisyen. E, böyle bir e, anımsatma yapalım. Diğerini biliyorsunuz zaten İrfan'ın e, Zihni Sinir'in bir tablosu o da. E, böyle çiçekler var. E, kitapların bir kısmını yerleştirdim. E, onları da hallettik e, bir taraftan. Bugün önemli konular var. Türkiye kritik bir dönemeçte. Onları konuşacağız. Ümit Özdağ gözaltına e, alındı. E, muhtemelen tutuklanacaktır. Ben bu tutuklanmanın devletin bir e, iradesinin ikinci bir tezahürü olarak e, düşünüyorum. E, bu selamlaşmadan önce şunu söyleyeyim. Ümit Özdağ ile ideolojik hiçbir e, ortaklığım yok. Ümit Özdağ'ın gözaltına alınıp alınmaması beni kişisel olarak, yani Ümit Özdağ bağlamında zerre ilgilendirmiyor. Çünkü e, ben faşist bir parti olduğunu düşünüyorum ya da faşizme çok yakın bir parti olduğunu düşünüyorum. Onlar için üzülecek halim de yok açıkçası. Ancak keyfi adalet uygulamalarından dolayı e, yani Ümit Özdağ'a destek vermek için değil, uygulamalara karşı durmak için e, itiraz ediyorum. Yani başka türlü söylersek Ümit Özdağ'ın bu ırkçı yaklaşımlarına, partisinin ırkçı tabanına e, yönelik e, herhangi bir sempati duymuyorum. Dolayısıyla Ümit Özdağ'ın e, herhangi bir suçu var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ama keyfi uygulamaya karşıyım.
Dolayısıyla e, buradan şu sonuç çıkmasın. Bir e, solda duran herhangi bir insanın bir ırkçı parti liderine veya onun partisine bir sempati durması, aman ifade özgürlüğü bilmem ne zart diye bakması mümkün değil. Bence ırkçılık ifade edilmesi gereken bir düşünce değil. Ama söylüyorlar, söyleyecekler de, bize de saldıracaklar. Ama ama e, keyfi bir uygulama olduğu açık. Dolayısıyla bu keyfi uygulamaları Adalet ve Kalkınma Partisi günlük olağan sıradan işlerden biri olarak görüyor. İşte bu tiksindirici olan. Dolayısıyla bunun altını çizmek isterim. Yoksa aman işte mahvolduk, Ümit Özdağ'ı da gözaltına aldılar durumunda değilim. Eğer öyle bir şey olsaydı, yani birazcık bu ülkede e, hakiki vicdani bir tablo olsaydı, yıllardır içeride olan e, H D P'nin iki eş e, başkanı için, iki eş başkanı için e, bu ülkede birileri ya olur mu böyle şey derdi. Halk dedi, siyasette cılız da olsa Cumhuriyet Halk Partisi dedi ama Ümit Özdağ'dan böyle bir şey duymadık. O olsun demem. Yani Ümit Bey siz onlara terörist dediniz, gün geldi siz de terörist oldunuz demem. Çünkü o olsun benim prensip olarak e, ya, prensip olarak doğru bulduğum bir yaklaşım biçimi değil. Kimseye o olmasın bir kere, onu söyleyeyim. E, onun altını çizeyim. E, bunu bir kere buradan söylemek e, isterim. Yani Ümit Özdağ gözaltına alındı ya da tutuklanacak diye e, ilkesel olarak karşı durmanın dışında, uygulamaya karşı durmanın dışında Ümit Özdağ'ın ve partisinin herhangi bir alanda benim umurumda olmadığını not düşmek isterim. H D P'ye yapılanlar döneminde eğer Türkiye'de e, kamuoyu olmaz böyle şey deseydi o zaman Ümit Özdağ da bugün kendini yalnız hissetmezdi. Ümit Özdağ'ı da içeri atarlarsa arkasından kimsenin de e, konuşacağını zannetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli Cumhurbaşkanı adayının e, adı geçen adayın bugün içeri atılması e, ihtimali var. En kötü ihtimalle siyasetten men edilecek. Dolayısıyla başkalarına e, siz kumpas kurduğunuz zaman, başkalarının kuyusunu kazdığınız zaman sonuçta kendinize geleceğini de görüyorsunuz. O olsun demiyorum. Bugün itibariyle, bugün itibariyle Ekrem İmamoğlu'na ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik eleştirilerimi bu bağlamda e, e, rafa kaldırıyorum, onu söyleyeyim. Çünkü bizde düşene vurulmaz diye bir e, racon vardır. Mapushaneye girene de e, vurulmaz. Dolayısıyla e, ben prensip olarak e, Ekrem İmamoğlu'na, Cumhuriyet Halk Partili herhangi bir kişiye ve doğal olarak e, aslında e, bu Zafer Partisi'ndeki e, unsurlara da e, saldırmayacağım, eleştirmeyeceğim e, ya da hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü şu anda mağdurlar, iktidarı eleştirmek gerekiyor. Yalnız özellikle Ekrem Bey'in, özellikle Ekrem Bey'in e, ve Özgür Bey'in e, sadece ve sadece gelinen durumdaki rollerini bir düşünmelerini, vicdani olarak bunu düşünmelerini kendi payıma önemserim. E, maalesef hepimiz e, bugün aslında e, bir çaresizliği yaşıyoruz e, bu bağlamda. Tekrar ediyorum, Ekrem İmamoğlu'na yönelik süren bu Onu e, kıskaç altına alıp turbun büyüğü heybede e, cümlesiyle anlamamız gereken turbun büyüğünü anlaşılan o ki Ekrem İmamoğlu olduğu görülüyor. E, turbun büyüğünü de siyaseten saf dışı edecekler. Tabii bütün bunlar olurken e, bizim Canan'a e, kurulan kumpas e, zamanında partinin doğru bir e, reaksiyon vermediğini, doğru bir tepki vermediğini ve Canan'ın göz göre göre siyasetin dışına itilirken e, ayağa kalkmadığını anımsatmak isterim. Burada Kılıçdaroğlu'nun da, Ekrem İmamoğlu'nun da, Özgür Özel'in de alayının da kabahati olduğunu söylemek e, gerekir. Çünkü e, Canan Kaftancıoğlu partide güçlenmişti ve Canan Kaftancıoğlu İstanbul'un kaderinde ve Türkiye'nin kaderinde rol oynayacaktı. Bir kadın olarak bütün bunları yapmasını da hazmedemediler. Erkek egemen memleketin bir diğer e, sorunu da bu oldu maalesef. Çok üzgünüm. Tabii Canan'a yapılanların e, bugün yeniden bu şekilde gündeme gelmesine. O olsun demeyelim, eleştirmeyelim ama kişiler kendilerine öz eleştiri yapsınlar diye umut ediyorum. Umut ediyorum. Çünkü belki ki Ekrem Bey'i oyun dışına atacaklar. Peki Ekrem Bey'i oyun dışına atmak ne anlama gelecek? Hiçbir anlama gelmeyecek. Erdoğan bence ömrünü de uzatmayacak. Ekrem Bey'i e, siyasetin dışına atmak, Ekrem Bey'i siyasetin dışına atmak, Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanlık kararını imzalamak demektir. Çünkü e, Türkiye'de bugün Ekrem Bey'e çok büyük sempati duyan bir kitle var. Diyelim ki bu kitle yüzde elli artı bir. Erdoğan'ın bu uygulamasıyla bu ülke, bu yüzde altmış, yüzde yetmişlere kadar çıkabilecektir. Ha eğer şey gibi yaparsanız e, nedir? E, bu Selahattin Demirtaş'a Figen Yüksekdağ yaptığınız gibi içeri gireceksin bir daha çıkamayacaksın türü bir şey yaparlarsa onun da er ya da geç siyaseten bedel ödeteceğini düşünüyorum. Ben Erdoğan'ın yerinde olsam, ben Bahçeli'nin yerinde olsam gittikleri bu yolun yol olmadığını, e, bu tür bir uygulamayla hem Türkiye'nin geleceğini ipotek altına aldıklarını hem de öte taraftan e, Ekrem Bey'e eğer e, bir e, antipati duyuyorlarsa, onu bir siyasi rakip olarak görüyorsa siyasi rakiplerini de güçlendirdiklerini düşünüyorum. Ama bir şey daha düşünüyorum aslında. Erdoğan gibi ben kardeşim yürekli bir pehlivanım, kimle karşıya karşıya e, çıkarsam onun sırtını yere getiririm diyen bir isim açısından e, bu e, rakipleri açısından ya korktun mu Erdoğan, işte bir Karadenizli, işte bir genç, işte alnı secdeye değen, işte e, bu ülkede e, değerlerine sahip çıkan, e, bu ülkenin kapitalizm meselesine senin gibi bakan, maddi manevi bütün değerlere aşağı yukarı hamurumuz aynı olan birisiyle yarışmaktan korkuyorsun deseler acaba ne yapacak?